Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da Gündem Kıbrıs ekranlarında sizlerle beraber buluştuk. Tabii ki güne dair yaşanan gelişmeleri sizinle birlikte paylaşacağım. Gazetelerin genelinde Kıbrıs sorunuyla ilgili yaşanan ya da yaşanamayan gelişmeler var. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerinden yola çıkarak yapmış olduğu bir açıklama var. Kısacası Kıbrıs konusuyla ilgili topu Erdoğan'a attı. Bunun ayrıntılarını birazdan sizinle beraber paylaşacağım tabii ki. Bunun dışında ne var? Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün saat on dörtte toplanacak. Azerbaycan'dan ülkemize parlamenterler var. Ülkemizde çeşitli ziyaretler gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla bu ziyaretler kapsamında saat onda toplanacak olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantısını saat on dörde aldılar. Bugün belirlenir mi? Bugün belirleneceğine dair bir iddia dolaşıyor ortada. Tabii belirlenir, belirlenmez, günün sonunda bir toplantı daha olur mu olmaz mı? Bunları ilerleyen saatlerde göreceğiz. Sevgili Hasan orada olacak. Canlı olarak aktaracağız ekranlarınıza Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda neler yaşandığını ve tabii ki sonucu. Hayvancılar Birliği dün sevgili Ahmet Gürtü oradaydı. İthal e, ne oldu?
Hasan mı oradaydı? Tamam. E, fark etmez. <laughs> Dün Hasan oradaydı. E, İthal et konusunda e, bir eylem hazırlığı söz konusu. İthal etin getirilmesine Hayvancılar Birliği karşı yerel üretimin önüne geçebileceği ve yerli e, canlı hayvan satışını da engelleyeceği yönünde ciddi kaygılar var. E, dolayısıyla yıllardır ülkede biliyorsunuz kasaplar hep ithal etin getirilmesi yönünde bir girişim yapmışlardı. Yıllardır reddedilen bu talep bu kez kabul gördü. E, hayvancılar dediğim gibi isyanda, e, hayvancılar için bir e, bütçe ayrılmıştı. Ekstra bir para verilecekti hayvancılara sekiz yüz T L civarında. O henüz açıklanmadı. E, ama geçtiğimiz Bakanlar Kurulu'nda bu konunun çok tartışıldığını, çok konuşulduğunu biliyoruz. Tarım Bakanlığı bununla ilgili bir paylaşım yaptı geçen hafta. Sonra aniden ortadan kaldırdı paylaşımı. Sorduğumuzda öğrendik ki rakamda bir uzlaşı olmadı. Ee, Başbakan Ünal Üstel e, böyle bir paylaşım yapmak için uzlaşının sağlanması gerektiğini, uzlaşı sağlanmadan Tarım Bakanlığı'nın çok heyecanlı davrandığı kanaatini aslında dile getirdi. Dolayısıyla Hüseyin Bey çok heyecanlanmayın, sakin sakin. Önce bir başbakanın onayını alın, e, rolleriniz karışmasın. Ondan sonra e, siz de bize ne gerekiyorsa yaparsınız açıklamanızı. E, karar almadan, karar taslağı ortaya çıkmadan lütfen basını da e, kamuoyunu yanıltıcı bilgileri Tarım Bakanlığı'ndan rica ediyorum. Yayınlamasınlar, vermesinler. Nazım Ramadan günaydın, iyi yayınlar dilerim demiş. Derin Okçelen günaydınlar diyor. Derin Okçelen seni görmek ne güzel demiş. Çok teşekkür edelim sevgili Derincim. Seni görmek de çok güzel. Birkaç gündür, hatta bir iki haftadır yoktun. Onu söyleyeyim. Farkındayım yani. Evet, şimdi geçelim mi gazetelere? Yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle birlikte hemen paylaşalım. Ee, gündemle başlayalım tabii ki. Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasına bakalım. Mecliste de bir gerilim yaşandı. Holguin tartışması. Ee, Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman'ın gündeminde Kıbrıs meselesi vardı. Neden diyalogtan kaçınıyorsunuz? Diyalog bile yapamıyorsak, diyalog bile kuramıyorsak ne anlamı var şeklindeydi e, tavrı. Tahsin Ertuğruloğlu da e, Holguin'i suçlayıp şöyle dedi. Onun görevi öneri sunmak değil, e, havayı koklamaktır. O yüzden diyaloğa da gerek yok demek istedi herhalde, anlamadım ama e, Dışişleri Bakanı olarak netice itibariyle daha aktif görüşmeler yapmasını, daha çok kale almasını e, temenni ederdim açıkçası. Ama çok böyle dikkate almama tavrı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nda devam ediyor. E, kişisel e, görüş ve duruşu ne olursa olsun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin şu anda bir makamını işgal ediyorsanız, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin genelini aslında Genelini, toplumun genelini temsil etmeniz lazım. Yani e, sadece sağ görüş ve sağ kesimin veya sizin şahsi görüşünüz ve şahsi duruşunuzla bu işler olmuyor. Demok- e, yani diplomasi böyle bir şey değil. Tahsin Bey'in şahsi görüşü ve şahsi duruşunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama neticede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geneli için göstermelik bile olsa masaya oturmanız gerekiyordu. Reddedecek bile olsanız, yani hiç ben kale almıyorum, hiç umursamıyorum, hiç görüşmeye gerek yok gibi tavırlar Dışişleri Bakanı'na yakışmıyor. Sür başlıkla devam edelim efendim. Sür başlıkta neler var? Kıbrıs sorununun adil ve kalıcı çözüme kavuşturulması mühimdir başlığını kullanılmış. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Komşumuz ve NATO müttefikimiz Yunanistan'dan beklentilerimiz bugün bir kez daha Sayın Başbakan'la paylaştım. İlişkilerimizdeki olumlu atmosferin Yunanistan'daki Türk azınlık ve soydaşlarımızın haklarına katkı sağlamasını bekliyoruz. Kıbrıs sorununun adil ve kalıcı çözüme kavuşturulması mühimdir dedi. Ön sayfada sürbaşlıkta yer verdik bu habere de. F N F Club bizimle beraber, günaydınlar diliyorum. Başkent Lefkoşa'ya bir kez daha. Evet, devam edelim. Bağımsızla devam ediyorum. Halk karma oy ve parlamenter sistemden yana önemli bir açıklama bence. Önemli bir araştırma sonucu. Bağımsız Medya Grubu Metron Araştırma Şirketi'ne yaptırdığı anket çalışmasında ülkedeki yönetim ve seçim sistemine ilişkin bazı konulara yer verdi. Halk diyor karma oy, yani karma oy gibi bir demokratik hakkın elimizden alınmasını istemiyoruz diyor vatandaşın geneli. Yapılan, yani anketle ilgili yapılan şeyde sor, e, sorguda ortaya çıkan sonuç bu. E, yönetim ve seçim sistemi daha ağırlıklı olarak gündeme gelmiş anladığım kadarıyla. Dolayısıyla yurttaş diyor ki ben, beni, sen siyasi partilerini hayatta tutmak istiyor olabilirsin sistem açısından. Siyasi partilerini vizyonun ve misyonunla içinde barındıracağın milletvekili adaylarıyla, başkanıyla, e, yapısıyla ayakta tut, takdiri topla. Beni diyor vatandaş mecbur etme gidip siyasi partiye mühür vurayım. Ben diyor herhangi bir siyasi partiden herhangi bir e, milletvekilini seçebilmeliyim. Yani karma oyun kaldırılmasını yurttaşın geneli bu ankete göre istemiyor. Başka neyi istemiyor? Neden? Ona da değinelim. Güvenmediğinden başkanlık sistemine geçilmesini istemiyor. Çünkü başkanlık sistemi demokrasinin ve hukukun doğru çalıştığı, hızlı çalıştığı bir ülkede çok güzel bir sistem olabilir.
Dün daha okuduk Narin Ferdi Şefik'in açıklamalarını. O dört yıldır örneğin cezaevinde bir mahkumun, daha doğrusu tutuklu yargılanan, tutuksuz yargılanan, pardon, hükümsüz yargılanan, doğru cümleyi bulmaya çalışıyorum. Hükümsüz yargılanan bir kişinin dört yıldır yargılanmasının beklendiği bir ülkede. Bir de başkanlık sistemi, üstüne bir adalet sarayı, üstüne bir adalet bakanlığı eklenince, eklenirse yurttaş buna güvenmiyor. Daha hukukun bile hızlı çalışmasını, hukuktaki eksikliklerimizi daha tamamlamamışken biz parlamenter sistemi ortadan kaldırıp siyasi açıdan, kurumsal bakımdan baktığımızda başkanlık sistemine geçersek yurttaşın e, bunu reddettiğini görüyoruz. Yani kimse başkanlık sistemine, sistemi kendisiyle değil, sistemin içerisinde var olan siyasete güvenmediğinden başkanlık sistemini istemiyor. Yani bir hayal edin. Örneğin hepinizin sevmediği, hoşlanmadığı ya da vizyonunu beğenmediği bir siyasetçiyi düşünün. Hasbelkader seçilirse ve başkan olursa? Yani bizde denetleme sistemi, biz marketi denetleyemiyoruz. Biz marketi, kasabı, e, üreticiyi, e, fırsatçıları örneğin aralarından denetleyemiyoruz. Biz fiyatları denetleyemezken başkanı nasıl denetleyeceğiz? O mekanizmayı kime emanet edeceğiz? Kursak bile. Nasıl bir sisteme e, entegre edeceğiz de başkanı da denetleyebilelim, başkanı da yargılayabilelim. Olası bir usulsüzde, usulsüzlükte biz üniversiteleri denetleyemedik. Yani biz bir ekmeğin fiyatını tartıştık be arkadaşlar bu ülkede. Tartıştık. on üç T L mi olsun, yedi T L mi olsun, on beş T L mi olsun? Sonra marketler ekmeği bile, bir somon ekmeği bile kafasına göre sattı. Fırıncılar da kafalarına göre fiyat koydu. Bunun üzerinde bile devlet, sistem, kurumlar bir hakimiyet kuramadı. Ama biz başkanlık sistemine geçeceğiz. En azından parlamenter sistemde muhalefettir, e, siyasi partilerin renkleridir, farklılıklarıdır. E, bir şekilde birbirlerini sorgulayabilir, denetleyebilir bir pozisyonumuz var. En azından ortaya bir şeyler çıkabiliyor bir şekilde. Siz nasıl bir başkanlık sistemi isteyeceksiniz ve o başkanlık sistemini kim, hangi mekanizma nasıl denetleyecek?
Dolayısıyla bu tür kaygılardan dolayı Yurttaş Bağımsız Gazetesi'nin ön sayfasında yazdığı gibi başkanlık sistemini de istemiyor. Türkçesi bu. Her ne kadar başkanlık yazmasalar da parlamenter sistemden yana demek başkanlık olmaz demek. İnşallah bunu da duyarlar. Evet, devam edelim. Bu arada Metin Maraşali abim günaydınlar abim demiş. Günaydın Metin abicim, selamlar. Ee, Serdar Yüksel günaydın iyi yayınlar demiş. Mustafa Şenel günaydınlar ve Halil Çetin'e de buradan günaydın diliyorum. Besime Emrah Yağız Emre günaydın iyi yayınlar demiş. Günaydın Besime. Ama sigara her yerde aynı fiyata satar. O da değil Besime. Her yerde aynı fiyat görünür ee, sigara, fakat kredi kartıyla ödeyeceksen yasal olmamasına rağmen kredi kartınızdan on T L kadar galiba, ben e, kredi kartıyla pek alışveriş yapmam ama duyduğum kadarıyla on T L kadar bir komisyon kesiyorlarmış. Yani sen eğer dört paket sigara alacaksan dört paketin üzerinden sana komisyon kesiyorlar kredi kartıyla ödüyorsan. dört paket sigara, bir pakette süt alırsan komisyon yok. A böyle bir acayip. Ya vardır ya yoktur. Bunu da denetlemiyorlar. Bu yasal mı? Hayır, yasal değil. Suç işliyorlar. Kredi kartından işletmecinin sizden aldığı komisyon suçtur. Bunu Ekonomi Bakanlığı'na, Bankalar Birliği'ne, maliyeye, artık nereye isterseniz şikayet etmelisiniz. Bence bununla ilgili de bir kamu spotu hazırlatılmalı ve yurttaş bilgilendirilmeli. Sizden komisyon alamazlar. Ha, tavır şu: ister al ister alma. Yahu sen yasayı çiğnerken ister yasayı çiğne ister çiğneme, ister kendi hukukunu yarat ister yaratma. Adına serbest ekonomi diyebiliyorsun ama yurttaş yasal hakkını aradığında ister yap ister yapma. İşte böyle bir ülke. Böyle bir ülkede parlamenter sistemi bırakıp da başkanlık sistemine geçeceğiz. Neyse, devam edelim. Temel gıda insanlar aç mı kalsın diye de eklemiş. Hemen her şeye zam belirlerler diyor. Tamer Kekik, günaydın Çiğdem Hanım. Emeklinin ilaçlarını alamıyorlar, vermiyorlar, ne sistemi? Emekli ilaçlarını alamıyor. Ee, hastaneyle, Sağlık Bakanlığı'yla, şöyle düzelteyim. Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurum kuruluşlarla, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın kurum kuruluşları arasındaki hizipleşme Ne yazık ki yurttaşı mağdur ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı sistemini kurmuş bir şekilde, kurmuş olduğu bu sistemle e, online olarak hastanede, eczanede ve diğer kurum kuruluşlarda sistemin içerisinden sizin kayıtlarınızı ve detaylarınızı, ayrıntılarınızı görebiliyor. Ama Sağlık Bakanı'nın daha önceden, çok önceden bu sahte reçete veya işte reçete skandalı patladığında bazı akrabalarının, yakın akrabalarının tutuklanmış olması, mahkemeye çıkarılmış olması, bu operasyonun düğmesine de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu'nun Başbakanın talimatıyla basmış olması ve orada direkli durması nedeniyle iki bakan arasında ama özellikle Hakan Bey'in Sadık Bey'e karşı olan tavrından dolayı işlemler yapılmıyor. Kardeşim Tamer Bey, işin meselesi ve işin gerçeği bu. Görmüyoruz sizi, acile gidiyor. E, görünmez sistem. Basbayağı da görünür. Birbirleriyle kavga edecekler, birbirlerinden hırslarını çıkaracaklar diye yurttaş mağdur olsun. Neden yapıyor bunu biliyor musunuz? Çünkü öfkelenen yurttaş, öfkelenen hasta, canı sıkılan hasta, oraya buraya koşuşturulan hasta veya hasta yakınları kime öfkeleniyor biliyor musunuz? Çalışma Bakanlığı'na, sosyal sigortalara ya da ilaç eczacılığa. Taktiklere bak. İşte işin aslı budur. Esası bu. Benden söylemesi. Devam edeyim. Ne oldu, söylemeyeceğimi mi sandınız yani? Yeri gelince söylüyoruz işte. Şimdi ee, Besime Emrah Yaz Emre, denetim yok maalesef, herkes istediği gibi yapıyor. Doğrudur. Aynı şeyi söylüyorum. Ayşe Atalay, günaydınlar, asgari ücretten bir haber var mı? Ayşe'cim saat on dörtte asgari ücret tespit komisyonu toplanacak. Gündem Kıbrıs ekranlarından canlı olarak izleyebilirsin. Adem Küçük e, Kandaç, günaydınlar demiş Salih Cibo bizimle beraber. Günaydın. Mehmet Ali Özdemir günaydınlar demiş. Günaydınlar. Sevgili Besime, yalan dolan kendi arasında kavga yüzünden olan hasta insanlara oluyor. Aynen öyle oluyor sevgili Besimeciğim. Ne yazık ki üzülerek bunu söylüyorum ama işin aslı birçok konuda, özellikle diplomatik konularda böyle oluyor. E, bürokratik konular, özür diliyorum yanlış ifade ettim. Digiturk'le devam ediyorum. Kıbrıs sorununun kalıcı çözümü bölgemizin istikrar ve huzurunu güçlendirecektir. E, Mitsotakis'le e, Erdoğan'ın görüşmesi bugün Digi Gazete'nin ön sayfasında yer alırken e, sanırım benzer bir haberde Ekspres'te var. Gösterelim ve geçelim. Kıbrıs sorununun kalıcı çözümü bölgemizin istikrar ve huzurunu güçlendirecektir. Dediğim gibi birçok gazetede bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, Yunanistan Başbakanı'nın Açıklaması var. Halkın Sesi'nde de yine keza aynı haber kullanılmış. Ankara'da Kıbrıs ve çözüm vurgusu ön sayfada yer alıyor. Mitsotakis'le Erdoğan'ın görüşmesi. Son güne kadar çabalayacağım. Liderlerde dün ayrı ayrı bir araya gelen Birleşmiş Milletler temsilcisi e, Cuellar'ın e, son güne kadar olan çabasını bir kez daha deklare etmiş olmasının fotoğrafını görüyorsunuz. Ön sayfada yer aldı. Kıbrıs Gerçek maaş kiraya gidiyor dedi. dört yüz euro, beş yüz elli euro, altı yüz euro. Bunu öyle çok araştırmaya gerek yok. Zaten sosyal medyada da görebiliyorsunuz. Kirada oturan öğrencilerde, vatandaşta, yeni evlilerde, eski evlilerde çok ciddi problem yaşıyor. Ee, ev sahiplerinin özellikle acımasız tavırları olabiliyor. Ha bazı ev sahiplerini tenzih ederim. Çok iyi niyetli olanlar var. E, hatta çok çok iyi niyetinden e, evini kırıp dökmelerine rağmen, zarara uğramalarına rağmen akıllanmayanlar da var. Yani Allah herkese iyisini nasip etsin. Hem iyi bir insan olarak ev sahiplerini hem de iyi bir insan olarak kiracıları. Ev sahiplerinin yaşadıkları problemleri veya mülk sahiplerinin yaşadığı problemleri bir kenara bırakarak bazı veya geneline bakacak olursak ülkenin bir artı birlerin beş yüz sterline kiralanması hakikaten acımasızlık ve denetimsizliğin sonucu ve serbest piyasa denilen o kavramın arkasına saklanılmasının sonucudur. Yani e, vergisini kaçırıyor, stopajını ödemiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, sözleşme yapmıyor. Bu konularla ilgili konut kiralama, dükkan kiralama gibi şeyleri hiç kimse denetlemiyor. Kimse de o ateşe elini sokmuyor. Hiçbir makam da bugüne kadar çıkıp da şunu demedi. Ve kardeşim bunun denetimi bize ait ve özür dileriz. Hiçbir makam. Hiçbir makam, yani bu konutların veya dükkan kiralarının e, denetimi kime aittir? Hukuksal açıdan sözleşmeleri var mıdır, yok mudur? Kim yapar, kim denetler? Hangi mevki makam? Var mı aranızda bunu bilen? Yani örneğin bir kişi şikayetçiyse bu durumdan ve bir fırsatçılık söz konusuysa ya da neye göre bunun bir taban tavan fiyatı var mı? Bunun bir metrekare usulü bir hesaplaması var mı? Yani atıyorum e, altmış metrekare bir evi maksimum bu kadar, yüz elli metrekare bir evi maksimum bu kadar, bak maksimum diyorum, minimumu geçiyorum, maksimum bu kadar kiralayabilirler diye bir yasal düzenlememiz var mı? Yok, ben bilmiyorum. Varsa da özür dilerim bilgisizliğimden. Ama varsa da, bilen de varsa buyursun yazsın, hep beraber öğrenelim.
E tabii vicdansız olur. Tabii ki böyle olur. Kıbrıs Gerçek ön sayfada çok doğru bir e, cümleyle başlığını kullanmış. Maaş kiraya gidiyor. Peki insanlar nasıl geçiniyor? Ne yiyor, ne içiyor? Eğer bir maaş kiraya gidiyorsa demek ki iki iş yapıyor. Ve bir işte de kaçak çalışıyor. Ya da çalıştırılıyor. Bakın hayat nasıl böyle bir zincirleme birbirini kovalıyor. Eğer bir maaş bir kiraya gidiyorsa ikinci bir iş yapması lazım adamın yaşayabilmesi, geçinebilmesi için. İkinci işte sigorta ihtiyat sandığı yatırılmıyor. İkinci işte insanlar sömürülüyor, kaçak çalıştırılıyorlar. Bir işten çıkıp diğer işe gidiyor. Sonra ne oluyor? Boşanma davaları arttı. E, eve gidemez ki adam. Adam eve gidemiyor ki ailesini görsün. Yani zincirleme olarak toplumsal ve sosyal alanlarımızda, sosyal yaşantımızda her şeyimizi ekonomik düzensizlik, denetimsizlik bozuyor. Ee, neyse devam edeyim. Bu arada mesajlarınız da varmış. Onları da okuyalım. Cuma Meşe, merhaba Çiğdem Hanım. Ben de ilaç parasını alamadım. Sigorta çok zorluk çıkarıyor. Gerçekten sigorta zorluk çıkarıyor mu? Bundan emin olmak lazım. Ee, Murat Sebep, günaydın Çiğdem Hanım, hayırlı yayınlar. elli senede bir doğru düzgün hastane yapamadılar. Vazgeçsinler bu hükümetçilikten. Kendileri çalar, kendileri oynar. Ya o kadına yanlış kan verip öldürdüler. Ya buna ihmal denir mi ya? Cinayet bu. Hakikaten yani hakikaten öfkem dinmiyor. Dinemiyor yani. E, Gaye Kök günaydınlar demiş. Mustafa Özcan günaydın demiş. Günaydın Mustafa abicim. Besime Yaz Emre ne demiş? Vergi dairesi denetler özellikle güzel yurt ama ne olur ne değişir? Bence bir yasa koymalı. Devlet bir rakam belirlemeli. Bir kira birimi doğrudur. Gaye Kök, sevgili Çiğdem, bir avuç sokağı mahallesi belli olan bu küçücük ülkemizde neyi denetliyorlar ki? Herkes istediği gibi hareket ediyor dedi. Ee, kesinlikle haklısın. Hepimiz aynı e, öfke içerisindeyiz. Aynı talep içerisindeyiz ama <laughs> memleketi denetlemesi gerekenler bizimle aynı eksende ilerlemiyor. Ölümcül hata, Avrupa Gazetesi'nin yazmış olduğu bir haber. Hastanede yanlış kan, elli altı yaşındaki Ayla öğretmenin hayatını söndürdü. Aile isyan etti. Annesi acımı bile yaşayamadan adalet peşine düştüm dedi. Ne kadar acı bir şey biliyor musunuz? Kadın evladını kaybediyor. Acısını bile yaşayamadan daha, yani o acıyı hissedemeden, e, matemini tutamadan kızının öldürülmesinin bir şekilde arkasına düşüyor, adalet istiyor. İşte böyle bir ülke.
Bence bütün ülke bunu konuşmalı. Çünkü yarın ya da bu akşam ya da iki saat sonra hangimizin canı ihmalden dolayı yanacak? Hangimizin? Belki de şu dakikalarda. İnsan hayatıyla oynuyorsunuz. İnsan hayatını size emanet ediyor. Bu yüzden hemşirelik de doktorluk da çok önemli bir meslektir. Çünkü insanlar size güveniyor. Canını emanet ediyorsun ya. Yani bunun ötesi var mı? Metin Maraşal abim, bu bozuk düzenin içinde bulunan bu halk bir gün belki uyanır, hak ettiği şekilde yaşar. İnşallah, inşallah, belki, belki Metin abiciğim. Evet, genel anlamda gazetelerde Kıbrıs sorunu var. Söylediğim gibi e, Holkoy'un son çabaları var, çırpınışı var, e, ortaya konan tavırlar var vesaire. E, ama bizi daha çok ülkenin içinde yaşadığı problemler ve sorunlar daha çok canımızı yakıyor. Daha çok e, ilgileniyoruz bununla. Belki de tümünün sebebinde Kıbrıs sorununun çözümsüzlüğü vardır. Belki çözülse Avrupa Birliği'ne girsek zaten bizi kapatacaklar. Çünkü her tarafımız dökülüyor. Hiçbir şeyimiz uyumlu değil. Yasalar var, uygulanmasında sıkıntı var. Efendim, birlikteliğimizi ben burada noktalıyorum. Bir sürçülisan etmişsem affola. Tekrar yarın sabah sizlerle beraber görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.